Merhabalar arkadaşlar, Sprachgeist'ın yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Umarım tarafınızca her şey yolundadır. Kemerlerinizi bağlayın. Bugünkü konumuz motivasyon. Şimdi bu durum nasıl gerçekleşti? İdman yapın. Evet arkadaşlar, öncelikle bir kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Motivasyon nedir? Motivasyonum yok dediğiniz zamanlar oluyor. Bugün çok motiveyim dediğiniz zamanlar oluyor. Müzik beni motive ediyor dediğiniz zamanlar oluyor. Şimdi nedir bu motivasyon? Müzik motive eder mi? Şimdi arkadaşlar biraz daha derine indiğimiz zaman bu müzik motive eder mi durumunu e, söyledim. Fakat bu yanlış bir yaklaşım. Müziğin motive etmesiyle ilgili bir durum. O yüzden Türkçe içerisinde çok fazla yani motivasyonu yanlış yerde kullanabiliyoruz. Sonuçta anlaşıyoruz. Önemli olan dilde anlaşabilmek ama doğru kullanmak, doğru terimleri bilmek her zaman iyidir. Şimdi arkadaşlar motivasyon dediğimiz zaman yani motivasyon çok basit açıklanacaksa eğer şu şekilde söyleyebiliriz. Sizi harekete geçiren sebep. Örneğin işte Almanya'da yaşamak istiyorsunuz. Bunun için Almanca öğreniyorsunuz. Şimdi Almanya'da yaşamak istemeniz sizi Almanca öğrenme doğrultusunda harekete geçiriyor. Ya da spor yapıyorsunuz. İyi bir vücut. İyi bir vücuda sahip olmak istiyorsunuz. Sebebiniz bu. İyi bir vücuda sahip olmak. Bu sebep sizi harekete geçiriyor. Yani ne yapıyorsunuz bu doğrultuda? Spor yapıyorsunuz. İyi bir vücut ya da iyi besleniyorsunuz, sağlıklı besleniyorsunuz. Şimdi siz iyi bir vücuda sahip olma sebebi var kafanızda. Motivasyonunuz bu. Şimdi sizi eyleme geçiren durum bu. Motivasyon bu. Eylemi seviyor musunuz peki? Beslenmenizi düzenleme eylemini seviyor musunuz? Ya da işte spor yapma eylemini seviyor musunuz? Ama iyi bir vücuda sahip olmak istiyorsunuz. Şimdi dolayısıyla o yüzden çok fazla duyuyorsunuz arkadaşlar bunu. Eylemi sevin, yaptığınız işi sevin. İşte onun sonucunda olan şey zaten gelir. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar bunun şimdi müziğe vurduğumuz zaman en başta söylediğim duruma müzik beni motive ediyor. Müzik beni eyleme geçiriyor. Yaptığınız eylem müzik için mi? Hayır. Belki orada sizin hislerinizi kuvvetlendiriyor. Ama motivasyonunuz mesela spor yaparken müzik dinlediğin zaman beni motive ediyor durumu. Hayır. Size biraz daha bir push veriyor müzik orada. Aslında motive eden durum sizin spor yapmanız. Yani spor yapma sebebiniz daha doğrusu. Motive eden şey sizin spor yapma sebebiniz. Motivasyonunuz o. Spor yapma sebebi neydi? Daha demin bahsettiğim örnekte. İşte iyi bir vücuda sahip olmak, sağlıklı, işte kalp vesaire. Yani bunlar her biri sebep olarak sayılabilir. O an kişinin hedefi, motivasyonu neyse. Burada problem noktası şurada çıkıyor arkadaşlar. Ulaşmak istediğiniz hedef. Örneğin Almanya'da çalışmak. İsteğiniz bu. Motivasyonunuz bu. Yani içinizden gelen bu. Ama bunun için Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi ulaşmak istediğiniz hedefi seviyorsunuz, tamam. Ama o ulaşmak istediğiniz hedef doğrultusunda yapmanız gereken şeyi seviyor musunuz? Yani Almanca öğrenmeyi seviyor musunuz? Ya da iyi bir vücuda sahip olmak için spor yapmayı seviyor musunuz? Şimdi burada arkadaşlar motivasyonu o yüzden biz öğretim bilimi içerisinde, öğretim psikolojisi içerisinde ya da eğitim psikolojisi içerisinde iki alt başlıkta inceliyoruz. İçsel motivasyon ve dışsal motivasyon.
Yani bu terimlerden tahmin ediyorum ki zaten direkt olarak anlıyorsunuz. Ee, yani aşağı yukarı çıkarımlar yapabiliyorsunuz. İçsel motivasyon, dışsal motivasyon. Şimdi arkadaşlar dışsal motivasyonla başlamak istiyorum ilk öncelikle. Şimdi dışsal motivasyon dışarıdan bir sebep, dışarıdan bir motivasyon, içimizden gelmiyor. Örneğin amacınız para kazanmak, motivasyonunuz para, yaptığınız eylem işte aynen yani öğretmenlik olur, mühendislik olur, doktorluk olur. Şimdi eğer ki motivasyonunuz para ise ve bu doğrultuda doktorluk yapıyorsanız ya da öğretmenlik yapıyorsanız buna dışsal motivasyon diyoruz. Yani sizin dış motivasyonunuz para bu eylemi yapmaktaki. Ama siz doktorluğu doktorluk olduğu için yapıyorsanız, yani eylemi seviyorsanız, doktorluk eylemini seviyorsanız ya da işte öğretmenlik eylemini, öğretmen olmayı seviyorsanız bu da sizin içinizden gelen motivasyon oluyor. Yani içsel motivasyon diyoruz. Tekrar ediyorum. Dıştan diyelim ki bir para kazanma isteğiniz var. Motivasyonunuz para. Bunun doğrultusunda manavlık da yapabilirsiniz. İşte durum burada ortaya çıkıyor. Eğer ki manavlığı sevmiyorsanız, para kazanmak için yine de yapıyorsanız bu sefer eylemi yapmaya kendinize iteceksiniz ve yakın zamanda bir yerde motivasyonsuzluk da ortaya çıkabilir. Yani sevmediğiniz bir eylemi yaptığınız müddetçe işte ulaşmak istediğiniz hedefe. Yani para kazanmak istiyorsanız manavlığı sevmiyorsunuz ama manavlık yapıyorsunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bu işte dışsal motivasyonun kötü olduğu anlamına gelmiyor. Yani tabii ki de yani hayat bu sonuçta. Dünya, hayat bu. Yani siz dışsal bir motivasyonunuza para kazanmak için istemediğiniz bir şey de yapabilirsiniz. Yani bu şey demek değil, yani dışsal motivasyon kötüdür anlamına gelmiyor. Sonuçta ona ulaşmak için yapmanız gereken şey oysa yapacaksınız. Yani en nihayetinde, yani en nihayetinde sizin amacınız dışsal da olsa içsel de olsa o hedefinize ulaşmak. Para kazanmak olur ya da işte Almanya'da yaşamak olur, bir üniversitede okumak olur. Yani o kadar insanlar arkadaşlar lise, lisede kaç binlerce sorular çözüyor üniversiteye girebilmek için. İşte üniversiteye girmek, motivasyon, bunun için yapılan eylem beş yüz bin <laughs> tane soru çözmek. Şurada bir eleştiri de ekleyeceğim arkadaşlar. Bir gün Hamburg'da yurtta bir arkadaşımla uzay bilimi okuyan bir arkadaşım, hatta doktorasını kazandı sonrasında, çok sevinmiştim kendisi adına. Kendisi Afganistanlıydı. Yani yurtta oturuyorduk yurdun önünde ve muhabbet ediyorduk işte. Ee, ismi de Ali'ydi hatta, benimle adaştı. Ben Alican, o Ali'ydi. Muhabbet ediyorduk. Uzay bilimcisi kendisi ve doktorasını yapacak. Yani çok iyiydi alanında. Matematiği de çok iyiydi. Yani o anda benim bir arkadaşım telefondan bana mesaj yazdı. Liseden bir arkadaşım ve dedi ki Alican dedi, böyle bir denklem var elimde, yani matematik denklemi. Bunu bana bir çözebilir misin dedi. Şimdi <laughs> yazdım, dedim çok şanslısın. Yanında direkt olarak uzay bilimci birisi var. Ben çünkü sözelciyim. O kadar eskidim de yani matematikte. Güncel de değilim. Gösterdim Ali'ye, yanındaki uzay bilimci arkadaşıma. Ya bu denklemi çözebilir misin dedim. Kendisi denkleme baktı. Çözdü denklemi. Sonrasında şu soruyu sordu. Bu denklem ne için var? Yani neyin denklemi bu? Bunun sonucunda kişi neye ulaşıyor? Yani bu sorudan sonra kendisine şöyle bir baktım. Yani anlamaya çalıştım ne demek istiyor aslında burada. Yani Alican dedi, yani bir sonuca ulaşmıyorsa dedi bu denklem, neden bu denklem var? Yani bu denklem hangi problemin çözümü gerçek dünya içerisinde? Pratikte, gerçek hayatta bir çözüme ulaştırması gerekiyor bu denklemi. Yani neden var bu denklem diye sordu.
Ya şöyle baktım dedim, bizim üniversiteye girebilmek için öğrencilerimiz bunlardan belki binlerce çözüyorlar. Ve sebepsiz bu denklemlerin hepsi, yani sonucu yok. Baktı bana ve gerçekten mi dedi, şaşırdı. Yani düşünün arkadaşlar, o yüzden <laughs> hani böyle bir eleştiri gelsin. İçsel ve dışsal motivasyon arkadaşlar. Böyle anlattım muhabbeti de hani eleştirimi de yapmış bulunayım. Şimdi arkadaşlar aynen en son içsel dışsal motivasyondan bahsettik ve söyledim dedim üniversiteye girmek için öğrenciler binlerce soru çözüyorlar. Yani mesela istemedikleri bir şey yapıyorlar belki ama amaçları üniversiteye girmek. Ama sonunda üniversiteye girmiş bulunuyorlar. Önemli olan işte bu. Yani sonuca ulaştırıyorsa yani çekilen çileyi de çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çile olarak bakmaya da gerek yok. Dediğim gibi dışsal motivasyon ve içsel motivasyonu negatif ya da pozitif yargılamamıza gerek yok. Varlar. İki motivasyon türü. Sadece Almanca öğreniminiz içerisinde içsel motivasyon ve dışsal motivasyonun farkına vardığınız zaman bir sebebiniz var. İşte Almanya'da okumak ya da Almanya'da çalışmak örneğin. Bunun için Almanca öğrenmek zorundasınız. Şimdi birincisi zaten şu gerçeği kabul etmeniz gerekiyor. Almanya'da yaşayacaksınız arkadaşlar. Dili öğrenmeniz gerekiyor. Dili bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Kendinizi dışa vurabilmeniz, kendinizi buradaki insanlara anlatabilmeniz gerekiyor. Anlatamadığınız zaman psikolojik çöküntüye düşüyorsunuz. Yaşamanızı istemem. O yüzden Almanca içerisine yansıttığımız zaman bu durumu, dışsal motivasyonunuz var diyelim. İşte Almanya'da yaşamak, Almanya'da okumak örneğin demiştim. Bu doğrultuda Almanca öğreniyorsunuz. Şimdi Almanca öğreniminiz içerisinde mecbur yapmanız gereken şeyler olacak arkadaşlar. Ödevleri yapacaksınız, yazmaları yapacaksınız. Yapmak zorunda olduğunuz şeyler var. Bakın zorundalık. Zorunda ne zaman hissedersiniz? İşte dışsal bir motivasyon için bir şey yapıyorsanız ve onu sevmiyorsanız ya da yani sevmek zorunda değilsiniz ya da seviyorsanız diyeyim, fark etmiyor. Yani onu yapmak zorundasınız. Zorundalık biraz negatiflik de veriyor zaten. Yani o yüzden bunu negatif yargılamayacağız zorunda olduğumuz şeyleri. Yani hedefimize yönelik olarak sonuçta onu yapmam gerekiyor benim. Ben bunu yapmak zorundayım bu hedefe ulaşmak için. Almanca sınavını vermek için ben bunları yapmak zorundayım. İşte dışsal motivasyonumuza yönelik olan bu eylem çok pek hoşumuza gitmeyen eylem diyelim. Yani çoğu kişimizin yine hoşuna da gidiyor arkadaşlar. Bu arada dil öğrenmek için dilde öğrenen arkadaşlar da var. Burada anlatmak istediğim sizin dışsal ve içsel motivasyonunuza nasıl yaklaşım yapmanız gerekiyor. Yani bu zorunda olduğunuz şeyleri yapmanız gerekiyor Almanca içerisinde. Bunun yanında kendinize Almanca doğrultusunda içsel motivasyonunuz olan şeyleri birleştirebilirsiniz. Yani Almanca ile içsel motivasyon doğrultusunda yaptığınız şeyleri birleştirebilirsiniz. Örneğin akşam film izliyorsunuz mesela. Film izlemeyi seviyorsunuz. Almanca izleyin. YouTube'da işte belirli konularda bir işte spor konusunda, makyaj konusunda, bilim konusundaki ben <laughs> bilimi daha çok öneriyorum. Bilim konusunda videolar izleyebilirsiniz Almanca. Almanca kanallar izleyebilirsiniz. Yaptığınız şey o videoyu hem enteresan bulduğunuz, ilgi duyduğunuz bir şey var karşınızda, içinizden geliyor bu. Hem de aynı zamanda Almanca öğreniyor oluyorsunuz.
Dizi izleyebilirsiniz Almanca. İşte burada arkadaşlar direkt olarak yapmanız gereken bir denge oluşturmak. İçsel ve dışsal motivasyon doğrultusunda Almanca öğreniminizde bir denge oluşturmak. O gün iki üç saat yaptınız diyelim. Almanca zorunda olduğunuz şeyleri yaptınız iki üç saat. bir iki saatte istediğiniz şeyleri yapın, Almanca ile birleştirin. Yani dışsal motivasyonunuzla içsel motivasyonunuzu bir denge halinde tutun arkadaşlar. Diyorum ya, hayatta her şeyi içsel motivasyonla yapmak durumu yok. Olamaz da zaten, öyle bir öyle bir dünya yok, öyle bir gerçek yok. Yani gerçekleri kabul edip üstüne gitmemiz gerekiyor. Zorluğun üstüne gitmemiz gerekiyor ki gelişebilelim. Siz zordan kaçarsanız ya da zorunda olduğunuz şeyleri yapmazsanız hedefinize ulaşmak doğrultusunda hedefinize ulaşamazsınız. Yani dolayısıyla bunu kabulleneceğiz ve disiplin konusunu da birazdan değineceğim. Yani dışsal motivasyon da var hayatta, bu bir gerçek. İçsel motivasyon da var hayatta, bu bir gerçek. İkisini de bir dengeye bürümemiz gerekiyor. İşte o hedefimize, bizi motive eden hedefimize ulaşmak doğrultusunda. Ve bunu bir dengede tutmamız gerekiyor. Yani bunu neden dengede tutmamız gerekiyor? Şu da bir gerçek, insanız. Yani kimimiz makine gibi çalışabiliyor, evet, ama kimimiz çalışamıyor. Yani ben de o makine gibi çalışabilenlerdenim ama bunun yanında feragat ettiğim çok şey var. Günün belki on beş saati çalışıyorum, on dört saati çalışıyorum. Yani disiplin damarı mı diyeyim, o dışsal motivasyona olan bağlılık mı diyeyim, içsel motivasyon da yapıyorum tabii de burada disiplin biraz şey, ona değineceğim. Yani on dört on beş <laughs> saat bazen çalıştım bile olabiliyor arkadaşlar. Dinlenmem de gerekiyor. Hayattan tad alabilmem de gerekiyor. Sadece işte beyin işte çalışmaya, işe odaklı ya da araştırmaya odaklı, şey odaklı, bu da sakıncalı. Dünyaya bir kez geliyoruz. Yani hepimiz insanız. Dengede de tutmamız gereken. Dengede tutmamızın sebebi. Şimdi psikolojik bir gerçek var arkadaşlar. Eğer ki siz yapmak istemediğiniz bir şeyi kendinize baskı oluşturarak uzun bir süre yaparsanız bir yerden sonra bıkarsınız. Ve odağınız da gider o eylemi yaparken. Yani bu psikolojik bir gerçek direkt olarak. Yani o bıkkınlık hissini yaşamamak için bir denge oluşturmak gerekiyor. Sevdiğiniz şeylerle mecbur olduğunuz şeyleri bir dengede tutmanız gerekiyor. Yani Almanca öğreniminde tamam, mecbur olduğunuz şeyler daha üstte olacak. Yani yüzde yetmişi belki mecbur olduğunuz şeyler olsun zaten. yüzde otuzu, yüzde kırkı sevdiğiniz şeyler, içten gelen şeyler olsun. Yani Almanca öğrenim doğrultusunda bu şekilde. Zaten yani tecrübelerden yola çıkarak söylüyorum arkadaşlar. Ki bu da yeterli zaten. Yani seksen yirmi oranı var. seksen mecbur, yirmi sevdiğin şeyler diye. yüzde seksen mecbur olduğun, yüzde yirmi işte. Yani bu çok farklı teorilere de uyarlanabiliyor. yüzde seksene yüzde yirmi. Yani haftaya da baktığınız zaman arkadaşlar beş gün çoğunluk. Yani hafta içi çalışma günleri beş gün, dinlenme günü iki gün. Yani çoğunluk, yani neredeyse yüzde sekseni zaten çalışma günü, yani iş günü, yüzde ikisi dinlenme. O yüzden Almanca içerisinde de arkadaşlar yüzde sekseni, yüzde yetmişi mecbur olduğunuz şeylere, yüzde yirmi, yüzde otuzunda sevdiğiniz şeylere ayırabilirsiniz. Bunun yanında yani bu Almancanın dışında hayat da devam ediyor arkadaşlar. Yani bu söylediklerim ise Almanca içerisinde, Almanca gelişiminiz için. Almancayı kenara aldığımız zaman hayatınız da devam ediyor. Onunla ilgili de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Onu da dengede tutmanız gerekiyor. Anı da yaşamanız gerekiyor.
Şöyle bir nefes aldığınızda yani aynen yani onu takdir etmeniz gerekiyor. Yani etrafımda ne oluyor bir geri çekilip kafadan çıkıp ana gelmemiz gerekiyor. Yani şu hızlandığımız şu dünyada, her şeyin çok hızlı işlediği şu dünyada arkadaşlar bir durup nefes alabilmek, işte o çok önemli. O tat bir yerden sonra gidiyor. Onu lütfen kaçırmayın ve dinlenmeyi de ihmal etmeyin diyeyim. Bu hep dinlenmemezlikten oluyor zaten diyeyim ve devam edeyim. Şimdi biz arkadaşlar yani içsel dışsal motivasyona değindim. Şimdi bu durum herkes için mi geçerli? Arkadaşlar diyorum ya, kimisi yapabiliyor. on dört, on saat, on dört saat, sekiz saat, altı saat çalışabiliyor. Bu çok maksimum, çok abartı. Yani yapabilen yapıyor ama dediğim gibi yapamayan da olur. Bu da bir gerçek. Ben de şunu söylüyorum, yani yapabildiğiniz kadar, yani odağınızın yettiği kadar yapın zaten. Yani biz günde bir saati, iki saati, üç saati yine uygun görüyoruz. Mecbur olunan şeyler doğrultusunda. Ama yani ne kadar fazla o kadar iyi ve bu odağınız gidiyorsa eğer, al, yaptığınız şeyden verim almıyorsanız artık onu yani orada bırakmanız gerekiyor ya da bir ara vermeniz, bir nefes almanız gerekiyor. Yani iki saat mesela Almanca çalıştınız, mecbur olduğunuz bir şey yaptınız, baktınız artık odaklanamıyorum, verim alamıyorum. Sonrasında yarım saat dinlenebilirsiniz. Sonrasında baktınız ha şimdi bir enerjim daha var, iki saat yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben genelde günde minimum yani ya da ortalama diyeyim, ortalama iki üç saat çalışmayı öneriyorum arkadaşlar. Ne kadar fazla çalışırsanız hedefinize o kadar hızlı ulaşırsınız Almanca ile ilgili olarak. Aynen. Şimdi bir de arkadaşlar burada disiplin durumu devreye giriyor. Yani bazı şeylerde hakikaten yani zihnimiz bize şunu söylüyor. Konfor alanından çıkmayı sevmiyor zihnimiz. Konfor alanı burada. Çıkmamak için elinden geleni yapar zihniniz. Örneğin arkadaşlar soğuk duş. Yani zamanında ben soğuk duş almaya başlamıştım. Hala da alıyorum, artık alıştım. Şunun farkına vardım. Zihnim bana o soğuk suya girmemek için oyunlar oynuyordu. Yani hedefim vardı. Saat onda soğuk duşa gireceğim. Ama saat dokuz buçuk ya da dokuz elli baktım zihnim bana normalde yapmayacağım şeyleri yaptırmaya başlıyor. Farkında olmadan işte ya şurası dağınık, orayı toparlayayım, bulaşıkları yıkayayım, şunu yapayım, bakmışım onu beş geçiyor. Ha, şurada işte bir kahve içeyim, sonra gireyim, şunu yapayım, şunu yapayım. İşte bahaneler ve siz farkında olmadan ama kafanızda hala var benim soğuk, soğuk suya girmem gerekiyor. Almanca öğrenmem gerekiyor. İşte o yüzden arkadaşlar yapmanız gereken soğuk suya atlamak. on olduğu zaman tak atlamak. Yani çalışacağınız zaman kendinize blok belirleyin, deyin ki ben saat yedide açacağım kitabı ve çalışmaya başlayacağım. Bu sizin kişisel saatiniz olabilir. Yani örnek veriyorum yedi olarak. yedide iki saat Almanca çalışacağım. Ya da yapabildiğim kadar Almanca çalışacağım. Sonrasında tıp. Başka hiçbir şey olmasın. Odağınızı bozacak hiçbir şey olmasın arkadaşlar. Yani zihnimiz bize konfor alanından çıkmamak için, yani istemediğimiz bir şeyi yaptırmamak için elinden geleni yapar. O yüzden bahsettiğim durum, sizin dışsal motivasyonunuz bazen zorunda oluyorsunuz. Yani tırnak içinde istemeyebiliyorsunuz. Zihniniz de sizi buradan siz farkında olmadan dahi alıkoyabiliyor. Alıkoymak için eylemler size oyunlar oynayabiliyor. O yüzden bunun da farkında olun arkadaşlar. Yani kendinizi de bir üst seviyeden, yani o Bulunduğunuz balonun dışından görmeniz gerekiyor kontrol edebilmeniz için. Dolayısıyla onun farkına vardığınız, yani zihnim bana oyunlar oynuyor işte o zaman tamam benim oturmam lazım ve başında durmam lazım. İşte bu doğrultuda disiplininiz de gelişiyor. Yani ben disiplin her zaman motivasyonun üstünde tutuyorum. İstemediğiniz şeyleri hedefinize ulaşma doğrultusunda, yani zafere ulaşma doğrultusunda ne kadar çok yapabiliyorsanız o kadar disiplinlisinizdir demektir. Ama bu tabii ki de arkadaşlar yani disiplinli olmayan başaramaz durumu yine değil. Yani önemli olan hedefinize ulaşmak için yapmanız gerekeni motivasyon doğrultusunda da olsa, disiplin doğrultusunda da olsa yapıyor musunuz? Ama disiplin dediğim gibi daha güçlü. Motivasyon anlık, çıkar, düşer. Disiplin ve motivasyon doğrultusunda arkadaşlar yani motivasyonunuzu nasıl koruyabilirsiniz? Daha demin belirttim. İşte yapmak istemediğiniz eylemleri yaptığınız doğrultuda, yani yapmak istemediğiniz eylemleri yaptığınız zaman zorunda oluyorsunuz ve istememe durumu oluyor tırnak içerisinde. İşte bu durumun farkında olduğunuz anda üstüne gidin arkadaşlar. Yapmak zorunda olduğunuz şeyi yapın. Yani oturun başına, karşı koyun. Siz o hissinize, o zihninizdeki o oyuna ne kadar çok karşı koyarsanız o kadar çok disiplininiz de gelişiyor. Yani bir yerden sonra artık farkına da varıyorsunuz. Sizin için otomatikleşmeye bile başlıyor. Alışkanlık haline gelmeye başlıyor. Ama dediğim gibi bıkkınlık durumunu da göz önünde bulundurun, farkında olun. İçsel motivasyonla dışsal motivasyon arasında bir denge oluşturun. Şimdi arkadaşlar motivasyon nasıl korunur? Hedefiniz Almanya'da çalışmak için işte diyelim Almanca öğrenmek. Almancayı adım adım hedeflere bölün. Yani küçük hedefler doğrultusunda büyük hedefe ulaşın. Yani o yüzden bizim eğitimimiz tam olarak bu şekilde. Sistematik bir şekilde adım adım ki öğrenci her adımı başardığında motivasyon tekrar artsın. Tamam, ben bu adımı bitirdim. Gayet güzel. Şimdi ikinci adım, şimdi üçüncü adım, şimdi dördüncü adım. Yani her küçük adım sizin için bir push bitirdiğiniz zaman. Her küçük adım sizin için bir push tekrar. Birinci adım tamamladım, tamamdır. İkinci adım tamamladım, tamamdır. Ve kendinizi ödüllendirmeyi de ihmal etmeyin. Yani her başardığınız adımda kendinize sizi mutlu eden bir ödül verin. Bu yani daha iyi motive olmanızı sağlayacak ve bir sonraki ödül için de yine motive olmanızı sağlayacak. İstemediğiniz bir şeyi de yapmanızı sağlayacak yine arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada istememe isteme durumundan bahsediyorum ama dediğim gibi arkadaşlar çoğu kişi istiyor zaten. Çoğu kişi istemeye de biliyor ama amaç belli. Sonuca ulaşmak. Hedefe ulaşmak. Yani burada lafım herkese, yani lafım ortaya. Faydalanabilen lütfen faydalansın. Ama dediğim gibi genel bilgi her zaman iyidir. Yani herkes üstüne alınmak zorunda değil bu söylediklerime. Ama herkes objektif bir şekilde inceleyip faydalanabilir. Şimdi bu doğrultuda da motivasyonumuzu koruyabiliriz arkadaşlar. Yani bir anda işte ben bugün beş saat Almanca çalışacağım. Hop böyle bir motivasyon var. Diğer gün sıfır saattense, böyle bir anda düşmektense, o motivasyonunu düşürmektense ben bu hafta beş saat ya da on saat Almanca çalışacağım. Günde iki saat, tamam tadında bıraktım. Şimdi istediğim şey yaptım. Diğer gün tekrar iki saat. Şimdi tadında bıraktım. Yine kendim için bir şey yaptım. Hep böyle bir denge var yani. Bir anda beş saat çalıştım ya bıktım değil. iki saat, üç saat sonrasında bir ödül. Sonrasında bir ödül. Sonrasında bir ödül. iki saat, üç saat sonrasında bir ödül. iki saat, üç saat sonrasında bir ödül. Bu denge adım adım, küçük adımlarla büyük hedefe gitmenizde motivasyonunuzu korumak açısından çok çok önemli arkadaşlar. Onun dışında yani söyleyeceklerim aslında bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi değerlendirin, objektif yaklaşın ve bu neden önemli? Siz böyle şeylerin farkında olduğunuz zaman kendinize balonun dışından da bakabiliyorsunuz.
Yani bulunduğunuz balonun içerisinde bazen o balonun içerisinde düşünebiliyorsunuz. Yani o kadar düşünebiliyorsunuz. Ama bir dışarı çıkıp baktığınızda, dışarıdan kendinizi gözlemlediğinizde ya da gözlemleyebildiğinizde bu sefer bambaşka şeylerin farkına varabiliyorsunuz. İşte sizin bulunduğunuz balona en iyi de zaten arkadaşlarınız bakabiliyor ya. En iyi öğüt ver-, verenler de arkadaşlarınız oluyor ya arkadaşlar. İşte o zaten durum o. Dışarıdan bir impuls her zaman gerekiyor. Yani o yüzden benim sizi dışarıdan gören biri olarak kimi kale almanız gerektiğiyle ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Ulaşmak istediğiniz yere ulaşmak kişileri kale alın. Başkalarının bir şey başaramamış, sizin ulaş-, ulaşmak istediğiniz yere ulaşamamış kişilerin sözünü kale almayın. Sizin ulaşmak istediğiniz yerde hali hazırda bulunan kişilerin sözlerini kale alın. Yani toplumumuzda şöyle bir durum var. Herkesin sözü bizi etkiliyor. Motivasyonumuzu düşürebiliyor. Yok yapamazsın, şunu yapamazsın. Hayır. Şunu görebilin. Kendinizi sorgulamadan önce o kişinin söylediği de aslında sen ne yaptın? O zaman tak kenara. Ben başaran birini dinlerim. Benim ulaşmak istediğim yere ulaşmış kişiyi dinlerim. Deyin kendi kendinize. Zaten doğru olan da bu. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Başarmış kişinin başarısıyla da sınırlı kalmayın. Herkesin sınırsız potansiyeli var. Hep bir adım ileriye, hep bir adım ileriye, hep bir adım ileriye odaklanın. Kendi başarınızı yaratın. Tek rakibiniz sizsiniz. Tek skalanız sizsiniz. Yani diğeri yüz yaptı diye siz yüz on yapamayacaksınız diye bir durum yok. Bunların da farkında olun arkadaşlar diyeyim. Kendinize sınır biçmeyin. Tek rakibiniz sizsiniz. Bir denge doğrultusunda çalışın. Ufak hedeflerle büyük hedefe ulaşın. Son olarak da arkadaşlar şöyle bir cümleyle kapatmak istiyorum. Yapmak zorunda olduğunuz şeyleri yaptıktan sonra istediğiniz şeyleri yapın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım çok faydalı olmuştur sizin için. Beraberinizde umarım çok şey götürürsünüz arkadaşlar. Almanca serüveninizde bol bol başarılar diliyorum. Eğer ki sistematik bir şekilde adım adım hedefe ulaşana kadar zaman sınırı olmadan, zaman problemi olmadan Almanca öğrenmek istiyorsanız alfa almanca nokta com üzerinden ücretsiz ön görüşme için başvuru yapabilirsiniz. Ya da bana Instagram üzerinden Alican Dayan, Alican alt tire Dayan olarak arattırdığınızda zaten çıkacağımdır arkadaşlar. Oradan bana Almanca hedefinizle ilgili bir mesaj gönderebilirsiniz. Size yardımcı olup olamayacağımıza bakarız. Sonrasında yardımcı olabileceksek zaten beraber başlarız arkadaşlar. Sonrasında hedefinize ulaşana kadar sistematik bir şekilde adım adım Almanca öğretiriz diyorum. Tekrar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.